Enginar ve kuzu aynı mevsimdeler. Demek ki beraber pişmeleri şarttır. Dolayısıyla enginarlı kuzu yapacağız. Bir kuzu kol kullanacağız. Tabii ki mevsimin enginarı, bol taze soğan, dereotu, fesleğen, bir iki ufak trik daha enginarlı kuzu. Kuzuyu ben kol tercih ediyorum. Bunu marine etmek gerekiyor. Bunun için kaba tuz, tane karabiber, limon kabuğu ve sarımsak kullanacağım. Ve tabii ki zeytinyağı kullanacağım. Dereotu, fesleğen, beyaz şarap, krema ve tabii ki ismi üstünde enginarlı kuzu, enginar kullanacağım. Şarap olmazsa olmaz mı diye soranlar muhakkak olacaktır. Tabii ki şarap şahsi bir tercihtir. İstemiyorsanız olmayabilir. Evet, işe sarımsakla başlıyoruz. Ben marine ederken yani 3 diş sarımsak kullanırım. Biraz kaba tuz var. Kaba tuz yoksa eğer normal tuz da kullanabilirsiniz. Bu aşamada koyacağım tuz kuzunun yemek olarak değil ama kendisinin lezzetlenmesine yardımcı olacak. Dolayısıyla yeterli tuz kullanmam lazım. Tane karabiber. Bir de buna limon kabuğu çekiyorum. Önce yağ koymadan şöyle iyice ovalıyorum. Bunu böyle ovaladıktan sonra zeytinyağı döküyorum. Masaj yapmaya devam. Bir akşam evvelden yaparsanız çok daha iyi sonuç verecek ama hiç olmazsa bir 3-4 saat beklemesi lazım. Tava kızdı. Tavaya biraz yağ koydum ve şu derili yüzü dediğimiz tarafın üste gelecek şekilde buraya koydum. Her tarafını biraz kahverengileştiriyorum. Ondan sonra fırında pişireceğim. Fırında pişirirken bilahare sofraya da getirebileceğim bir tencereyi seçiyorum ki sunumu da daha güzel olsun diye. Biraz zeytinyağı, fazla değil çünkü bunun içindeki yağı artık kullanmayacağım. Şöyle fesleğen saplarıyla koyuyorum. Dereotu koyuyorum ve tabii limon kabuğu koyuyorum. Karabiber kuzuya da enginara da çok yakışıyor. Şimdi bunu suyumu da aldım. Sıcak su, pişmiş aşa su katılmaz lafından da yola çıkarak sıcak su. Yarı beline gelecek kadar etin yarı beli diye düşünüyorsunuz. O da yaklaşık şöyle bir şey oluyor. Artık iri tuz atmıyorum. Bildiğimiz usul tuz atıyorum ama ete değil suyunu atıyorum. Çünkü eti marine ederken zaten tuzlamıştım. Kapağını da kapadık. Şimdi bunu bu şekilde 190 dereceye ısıtılmış bir fırına atıyorum. Şimdi bunu 150'ye düşürüyorum. Enginarlarla beraber geri atarken bu kuzuyu bir kere arada ters çevirdik. Kemiğinden ayrılmaya başladı görüldüğü üzere. Şunları alıyorum içinden. Şimdi bu suyun içine enginarlarımı koyuyorum. Biraz beyaz şarap ekliyorum.
Biraz da krema derken çokça krema oldu. Neyse, bir zararı yok. Böylelikle bunun bir sosu oluşacak içinde pişerken. Su tuzlu ama bir şeyler ekledik. Su da tuzu azaldı. Artı enginarların tuzu yok. Enginarlara gelecek şekilde bir yarım saat daha pişecek. 150 derecede sofra falan kuracaksanız tam zamanı. Fırını kapayabilirim artık. Şimdi bunun içine daha ince kesilmiş taze soğanın beyaz yerleriyle olduğu gibi kesilmiş yeşil yerlerini serpiştiriyorum. Bunlarla da beraber bir 10 dakika kalacak. Ama fırını kapadım. Fırının kendi sıcaklığı buna yeter. Oh, mis. Bolca dereotu serpiştiriyorum. Şunu şöyle bir ıslatıp parlatıyorum. Dereotu ve fesleğen yaprakları atıyorum. Hem kokusu müthiş. Şu anda yani fesleğenin falan kokusundan yıkılıyorum. Şahane bir misafir akşam yemeği.